Görmedim hanımefendi.
Merhaba arkadaşlar.
Ama buraya kadar geldiğine göre meseleyi büyütmeyin
Bugün sizlerle Counter oynayacağım. Counter'dan belki korkabilirsiniz.
Efendim, evet.
Korkamazsınız da. Burada aşağı inip istediğiniz bir şeyi seçebiliyorsunuz. Ben hep burayı seçiyorum. Özellikle. Buradan bu şeye tıklayıp haritayı seçiyorsunuz. Benim sevdiğim harita bu değil.
Anlat bakayım. Ee, efendim, e, benim derdimin ötesi sizin oğlunuz Atilla.
Ben, ben en çoğunluk şu haritaya giriyorum. Hı.
Ee, şöyle izah edeyim.
Bu haritaya giriyorum. Sonra buradan yes'e basıp Counter mı terörist mi diyorum.
Oğlunuz
Terörist tabii ki. Teröristler bak.
Vallahi kızmakta haklısınız. Ben de kızdım ama e, hoca efendim benim evim düzenimde üç tane çocuğum var.
B yedi A, B sekiz.
Karım benden boşandı.
Evet.
Sevgilisi.
Böyle şimdi yürüyorsunuz W'ye basıp.
Yani oğlunuz Atilla da benim fabrikamı yaktı.
Buradan böyle açılma var.
Yani biz oralarda aynı sitede kalıyoruz.
Buradan bombayı şöyle atabiliyorsunuz.
Ee, sanırım sizin oğlunuz benim çocuklarıma baba oldu.
Allah kaçtım, kaç kaç kaç. Heh, bakayım counter'lar nereden geliyor.
Benim oğlumun çocuklarım karımla ne işi olur?
Yaşa.
Vallahi ben de
Öldük.
için.
Şimdi buradan şu tuşa basıp
Ee, efendim e, aslında yani
Bay bay.
şimdi şuradan iki kere şu tuşa basıp gerçek hayalet olabiliyorsunuz.
ben her şeyi biliyorum. Atilla'nın sizin oğlunuz olduğunu, bir de falan her şeyi biliyorum.
Ve, ve sonra da istediğiniz yerlere gidebiliyorsunuz.
Benim karımın peşine genç adam hani böyle şeyler e, bilemiyorum.
Ama bazen şöyle buruşuk olabiliyor. Gördüğünüz gibi. Hadi bay bay.